Çekici Tom. Selam. Görünüşe göre bugünün işleri bitti. Yorgun görünüyorsun. Şimdi eve gidip kestirme zamanı. Selam Amber. Neyin var? Bir sorun mu var? Aman Allah'ım. Birini bulup seni tamir ettirmemiz lazım. Hadi çekici Tom'u arayalım. Çok yakında oturuyor. O yardım edebilir. Tom. Hey Tom. Ambulans Amber'in yardımına ihtiyacı var. Gelmen gerekiyor. Amber hastanenin yakınında. Çabuk ol. Ya bak, bir işaret. Bu hastane bu tarafta demek. Devam et. Evet, işte bu kadar. İşte orada. Yardım geldi Amber. Rahatlayabilirsin. Tom seni hemen tamir edecek. Mükemmel Tom. Hadi artık garaja geri dönelim. İşte garaja geldik. Evet Tom, hazır mısın? Hadi başlayalım. Motoru tekrar çalıştırır mısın Amber? Enteresan. Değil mi Tom? Belki de motoru kontrol etmeliyiz. Ama motor yeni. Sorun ne olabilir ki? Orada bir şey görebiliyor musun Tom? Oo, egzoz borusu kırılmış. Şimdi ne yapabiliriz Tom? Kaynak? Evet, iyi bir fikir gibi görünüyor.
Başka ne yapabiliriz Tom? Oo, tamam Tom. Amber'in yeni jantlara ihtiyacı olduğunu düşünüyorsun. Bu kullanılabilir mi? Aa, tamam, çok büyük. Bu mükemmel boy sanırım. Harika. İşte şimdi harika görünüyor. İyi iş Tom. Sanırım Amber gidebilecek kadar iyi. Oh, henüz değilmiş. Amber'in sesi bozulmuş gibi. Tamam Tom. Sireni tamir edebilir misin? Bu? Hayır, tamam. Bunlardan daha var mı? Oo, harika. Amber için bu mükemmel olacak. Sesin iyileşti gibi Amber. İşte yüksek ve tertemiz bir siren. Senin için mükemmel. İyi seçim Tom. Amber tamamen iyileşmiş gibi görünüyor. Teşekkürler Tom. Gitme zamanı Amber. Bye. İyi işti Tom. Sonra görüşürüz.